Arkadaşlar merhabalar. Diyarbakır tablo bülten çalışmalarım bitti. Bunun kaydını gene birlikte yapacağız. Son halini birlikte şekillendireceğiz diyeyim. Burada biliyorsunuz hem A G F hem performans çalışmasını yapmıyorum. Sadece yarışlardaki kaliteli atları, yarışın şartlarını, kazanabilecek atları size söyleyip karar size bırakıyorum. Yani ben e, bu gelir bu gider direkt olarak at söylemiyorum ama bülten olarak en azından e, destek yapacak şekilde sizlere yardımcı olmaya çalışıyorum. Hani söylediğin gelmedi hikayesi olmasın. Hiç de sevmem öyle şeyleri. At yarışıdır bu. Yani bilsek hep kendimiz oynarız. Kendimiz her gün tuttururuz. Öyle bir dünya yok arkadaşlar. Yani birinci koşusuyla başlayalım. Maiden dişi. Sürprize açıktır bu böyle maiden dişiler. Ancak şunu biliyoruz. Kazancı yüksek olan safkanlar maidenlardan çıkıyor artık. Sezon bitiyor yani bir ay kaldı. Bu ay sonunda bitecek. Bu durumda Ferit'in atı bakın. Kazancı yüksek ve beş nolu Gülse Nur. Bu iki safkan arasından birinci çıkması gerekir. Performanslarına baktığınızda büyük bir ihtimal on karşımıza çıkacak. Kalite puanı on beş. Yani grupta iyi yerde duruyor. Kazanması gerekir. Ferit de kazanacağı bir ata binmiş oluyor. beş burada iyi koşacak safkandır. Bir de grubun kaliteli atı var. on dokuz kalite puanını veren üç nolu safkan. Bunların arasında geçmesini beklediğim bir yarış. Yeni koşan atlardan ekstra bir koşu gelmez ise yarış on beş, on üç, on düşerse beş üç şeklinde bir e, hale dönmüş oluyor. Ama şu totosuyla hazır durumda gördüğüm e, Feritli on nolu safkanın da kazanması normal sonuç olacaktır. on, üç, beş önereceğim sıralama arkadaşlar. Maiden'larımız böyle. Geçiyorum. <coughs> İkinci koşu şartlı dört yamak bir yarışı. Burada da iki tane kalitesi çok yüksek gruptan ayrılmış atımız var. Bu iki atın da performanslarına bakmanızı isterim. Evet, kazanç bölgesinde de çıktılar zaten. Şu anlama geliyor. Şu dört nolu safkan son sekizinci altıncılığı üst gruplarda, yani A G F olmayan yerde yaptıysa burada çok şanslı. İki yarışı A G F olup da enseye bastıysa burada gene enseye basar. dört normalde grubu ikiye katla, üçe katlamış durumda. Grubun en kaliteli safkan handikap kalite puanıyla.
üç nolu safkan son ikinciliği grubu da üç nolu safkan en şanslı hale gelen safkan durumuna geliyor arkadaşlar. Sebebi son yarışı ikinciliği, kalitesi, e, koşar durumda. Eğer dört enseye basarsa onun yerini alacak bir safkan. Bu kararı kendiniz verin. dört koşarsa grup tamamen geçer. Koşmazsa üç, o da koşmazsa bakın iki. Yarışlarda bu yarışta bunların arasında ceyran etmesi gerekir gene. Mantığı şartlı dördün mantığı budur. Kilolar, kilolar e, fark ettirmez şartlılarda. Handikap değildir burası. Evet, işte bu bu şekilde çıkan arızalıysa bu safkan son, son iki yarış çok önemlidir. Arızalı koşturuyorlarsa enseye basar, yarışta olmaz. Bu şekilde de anlatayım. Hani e, ikili oynayacak arkadaşlar falan olur. Kesinlikle bu atı tek bırakmayın inanmıyorsanız. Normalde grubun çok üzerinde bir safkan. O yüzden her zaman ben son yarışlarında şartlılarda bakarım. Son yarışları iyi, kalite puanı yüksek atlar ön planda tuttuğum atlar olur. Geçiyorum üçüncü koşu, gene şartlı beş mücadele. Yukarıdaki mantığın aynısı burada da geçerlidir. Buranın da kazanç bölgesi dediğim çok para kazanan atlardan kaliteli atları ararız her zaman için. Üçünde de gördüğünüz gibi kalite puanları diğerlerine göre düşük. Şu anlama gelir. Alttaki atlar bu atları geçebilir. on beş, yirmi, on sekiz, on altı verenler iki on sekizi her an geçebilirler. İki yaşlı dişiler var. Ee, bunlar dişi olmaları sıkıntı ve grup arkadaşlar birbirine çok yakın girmiş durumda. Yani buraya performans çalışsanız bile zorlanırsınız. Çok yakınlar. Handikap puanlarından da belli. Çok yakınlar. Gene de biz bu durumlarda grubun en kaliteli safkanı dediğim son yarışı dördüncülüğü kısmen de olsa gruptan fazla olan uygun kilolu, bakın bu elli dokuz kilolar iyidir. Para kazandıkları için alırlar. Grupta e, söz sahibi olacak bir safkan. Üçüncülük bu bir nolu safkan eğer e, hazırladılarsa bir nolu safkan sürpriz yapar. Yabancı yarışlarda anlattığım olayların aynısı. on altı kaliteyi veren dokuz mesela çok sürpriz. Yani grupta söz sahibi olacak, olabilecek safkanlardır. yirmiden sonra on beş verip üçüncülükte kalan Necmi'nin bindiği safkanda ben de ikinci durumda çıkar. Favori üç, plasemde beş olur.
Sonra da grubun en çok kazanan kalitesi düşmüş. otuz sekiz handikapına rağmen bakın biri otuz dokuz, biri otuz sekiz. ikiye katlamış üç nolu safkan ikiyi. Bunlar alttakiler koşmazsa bunlar her zaman devreye girecek atlar olurlar. Ve grup birbirine dokuz, on, on bir, on iki, on dört çok yakın. Yani altı, altı nolu atla iki nolu at arasında altı nolu at daha kaliteli. on dört kalite puanı veriyor ki grupta söz sahibi olabilir. Mesela yani sürprize çıkarsa şayet A G P'lerine bakmıyorum. Değerlendirin derim. Ama önceliğimiz üç ve beş olarak karşımıza çıktı arkadaşlar. Gene performans çalışmasını diğer bilgileri size bırakıyorum. Benim görebildiğim bunlar. Geçiyorum. Dördüncü koşu Maiden dişi. Burada da bir tane e, kazanç sağlamış at var. Bir nolu Safkan. Yeni koşan atlara göre her zaman avantajlıdır. Bir maiden çıkmış gözüküyor. Bunu da kazarsa iki maiden'la maiden'dan veda eder. Altı nolu Safkan'dan bir ikincilik gelmiş. Ara vermiş. Ara vermesi iyidir. Bu atın rakibi olur. Handikap puanını verselerdi biraz daha bir şeyler konuşurdum. Hani rakip olacaksa Apollo. İyi bir orijin. Ee, bu bire rakip olur. Bir de maiden'da kalmaya devam ederim derse ikinciliğe koşar. Eğer altıda koşmazsa arkadaşlar burası sürpriz çıkartır bakın. Burası ciddi anlamda büyük bir sürprize imza atabilir. Bunlar da kim atar mesela? İyi orijine sahip atlar. Ferit'in, dördün, beşin orijinleri iyi. Bunlardan da erken doğumlu taylar var ise Ocak, Şubat doğumlu taylar biraz daha avantajlı koşarlar. dört, beş nolu safkanlar içinde. Evet, böyle anlatmış olayım burayı. Bu birinde çok fazla bir kalitesi yok. Handikap puanından on beşten onu görmekteyim. yirminin üzerinde olmalıydı. Maiden'dan e, çıkma kal- kalitesi bazında baktığımda biraz daha yukarıda kalmalıydı. Çok düşük kalmış. Yani çok öyle almış alan bir at değil. O yüzden yanına at yazın derim. bir altı, beş dört varsa takip ya da e, diğer bilgilerden kendinize çıkarttığınız atları da ekleyebilirsiniz. Win River Win. Hani bakıyorum bir şeyler çıkar mı diye. on bir nolu safkan. Görebildiklerim bunlar bu meydanında. Geçiyorum burayı. Beşinci koşu handikap on beş, handikap üç. Burada kalite puanları değil, önce kilolar koşar ama kısa mesafe işte. Sıkıntı bu buranın yarışları. Beni çok yanıltan yarışlar. Hem handikap koyuyorlar hem kısa mesafe koyuyorlar. Ya handikap yarışı koyup kısa mesafe koyarsan yukarıdaki ağır kilolar aşağıdaki altta kalanların canını alırlar. Olmaz yani. Yani bu programı yapan arkadaşlar mesafeyi uzatmalısın ki aşağıda para kazanamayan handikapı düşük safkanlar para kazansınlar. Bak bunlar işte.
Yukarıdakilere göre kötü durumdalar. Mesafe kısa, şartlıya dönüyor. O zaman da kalite puanları yüksek atlar kazanıp geçiyor. Şu şekilde yapayım. Ben burayı hani çok at yazmanızı öneririm. Öncelikle söyleyeyim. Yarışın şartına uyan safkanlara gideceğim. Kalite puanına bakmayın arkadaşlar. Burada kalite değil. Önce kilolara bakın. Ee, Jockey Necmi'nin altı son yarışı başarılı. Kaysberg bakın İsa Akyavuz'la Teyyare. Kalite puanı iyi verdi. Kilosu uygun. İki atı önereyim direkt ben size. Kara Turbo ikincilik sekiz yedi, yani bu sekiz yaşında. Bu da uygun kilolu. Bu safkanlar kuponlarınızda olsun, önerim budur. Yukarıdan ekürsünü verdim. Debi, işte Debi Hanım mesela düşmüyor bu at. altmış kilo kilo aldı bu at. Ama mesafe kısa, düşüremiyorlar. Bunlar da iki kilo artıyla biniyorlar. elli beşe altmış da Debi Hanım geçer hepsini koştuğu zaman. O yüzden zordur bu yarışlar. Diğerlerinin performansları gene başarılı, güzel. Bunlardan herhangi birinin gelmesi hiç hiç problem değil, kazanırlar. Koşarım derse tasarımcı bakın. Kalite puanı en yüksek safkan, grubun en kaliteli atı. Performansları iyi olan elli yedi elli sekizler. O yüzden çok at yazmanızı, hani burada at elemeyi size bırakırım. Görebildiklerim bunlar benim. En azından e, ön plana çıkardığım atlar var. E, olsun derim kuponlarınızı. Zordur bakın handikap yarışlar, kısa mesafeli handikap yarışlar her zaman zordur. Uzun mesafe olsa yukarıdakiler çok fazla önermem, devreye giremezler kolay kolay. Gerçi burada fark etmiyor. Geçen yarış vardı iki bin metre dişi safkan altmış üç kiloyla Ferit'le galiba yarış kazandı. Erkek atlar yanında. Yani benim çok tersimdir öyle şeyler. Genelde önermem zaten dişi safkanlar uzun mesafede. Kilo alan safkan yarış kazanıyor. Bu bölgede böyle yani yapacak bir şey yok. Kızmıyorum da bir şey de demiyorum. Kısa vade altı arkadaşlar. Burası favorinin eksik koştuğu yarıştır. Favoriyi tek kullanmayın. Kesinlikle önermem. Kısa vade altı çok büyük ganyanlı atların geldiği yarış şartıdır. Grubun en kaliteli safkanı son yarışı başarılı Cibekoğlu. Bence koşarsak bu grubu geçer. Bakıyorum kalite puanlarından. kırk beş altmış sekiz Mazlum Ağa'yı yani bayağı bir kalite puanı olarak ön plana çıkmış. Geçebilecek durumda. Koşarsa bu at grubu grubu geçer. Koşmazsa da grup karışır. Bence iki dahil, iki dahil, Mazlum Ağa dahil. Çok atın şansı olur ve sürpriz çıkartır. Genellikle böyle gruplar arkadaşlar.
kırk. Kayzibert'imiz var altmış iki buçuk kiloya fazla takılmayın. Kısa vade altı da ağır kilolu atlar çok fazla gelirler. altmış iki buçuklar çok fazla, altmışlar altmış iki arası çok fazla yarış kazanır. Hacivat otuz üç otuz üç, yani hangisi favori çıkacak bilmiyorum ama favori eksik koşar. Dört nolu safkan benim favorim. A G F çıkmazsa bu atı kullanın derim. dört, bir, iki, beş, üç önereceğim safkanlar arkadaşlar bu gruba. Yani tek olacaksa da Cibekoğlu bu zor yarışta ganyanlı bir at olur. Tahminim öyle olur. <laughs> Yani bu at kazanır. Sağ gözle. Geçiyorum. Handikap on altı, handikap üç. Orta, orta uzuna girer bu mesafede. Bunda, burada işte kilo veren atlar iyi durumdalarsa onlar kazanacaklar. Mesafenin uzun olmasından dolayı tabii. Normal şartlarda. Bakıyorum yukarıdakiler kilo aldılar. Geldik aşağıdaki iki atımız var. elli altı elli dört. Apranti Ferit. elli altı elli dört. Ve yüz atlı var burada. Son yarışı elli sekiz. İşte bu kilo çok önemli. Bu kilo çok önemli. Grupta en kalitesiz safkan olmasına rağmen handikap puanı yüzünden grupta kilo alamayan işte böyle atlar şanslı oluyorlar handikap yarışta. Diyorum ya, kalite puanına dikkate almayın handikaplarda. Her zaman kilo koşar. Önce kilolardır. Ben beşi kuponlarınızı önereyim. Yani tek kullanmıyorsanız burada herhangi bir atı beş kuponlarda olsun. altı yedi hani yarışın şartına uyan safkanlar. Bunlardan sürpriz gelecektir. Ve yukarıda kazancı olan kilo olan safkan mesela. Son iki yarışı başarılı ama genelde böyle iki tane birincilikten sonra ikincilik yapabiliyorlar böyle safkanlar. dört, dört nolu safkan gibi atlar. Önereceğim safkanlar. Grubunda en kaliteli safkanı kırk bir ile bu hafif kilolar koşmaz ise diğerleri bu atın yanına geldi. Tınasoğlu mesela. İşte böyle zordur bu yarışlar. Burada kararı size bırakıyorum. beş önereceğim safkan. altı yedi yarışın şartına uyan safkan. üç kalite puanı yüksek olan safkan. dört de e, hazır kıta dediğim kazanç bölgesinde kalan e, yarışlarını kazanmış at. Bunlardan birini beşin kazanması bana göre normal. Burada kalite değil kilo dediğim gibi.
Geçiyorum. sekizinci koşu şartlı dört mücadele. Burada da kazanç bölgesinde kalite puanı yüksek şu atlardan biri ve son yarışı iyi olan atlarımız var ise tek dahi çıkabilir. Bakmadım. Şimdi bakıyorum ben de sizle beraber. Bu grupta bu çok kazanan atlar içerisinde işte şu son beşinciliği yakınsa Can Rıdvan Ferit'le bu üst gruplarda ise beşinciliği çok şanslı hale gelir. Yarış kazanır yani. Rakiplerine baktığımda yirmi yirmi dört yirmi dört Kaysbert var bir tane, aldırmaz. Son yarışları nerede bilmiyorum. Diğerlerinin performansları bakın son iki yarışları çok kötü. Grup birbirine çok giriyor, çok yakınlaşıyor artık bundan sonra. Bu on iki nolu safkan var. Bu safkanın ne olduğunu anlayamadım. Maiden atı. Hani kalite puanı yirmi iki verdi ki grupta söz sahibi olabilecek bir safkan. Son yarışını ölçü almazsak eğer son iki yarışı bakın üçüncülük, üçüncülük. Yakup Bey çim orijinli aslında. Yani çok sürprize, sürprize önereceğim safkandır. Çok sürpriz. on altı kalite puanını veren altmışa elli dört koşacak olan Fırtına Velican. Bu safkan da kilo avantajlı koşuyorlar. Bunlar şanslı olurlar. Kim koşmazsa altı. İşte şu beşinciliği, sekizinciliği, yedinciliği, şu beşinciliği çok önemli. Nerede olduğuna siz karar verin, bakarsınız. İyi yerde ise kazanır. Eğer Ferit'le. Kötü yerde, yani kazanabileceği bir yarışta, iyi grupta beşincilik yaptıysa burada da zorlanır kazanmakta. Aynı şekilde aldırmaz da öyle bakın. beşinci, altıncılıkları üst gruplarda ise burada kazanıra girer. Ama bu gruplarda ise bu da kazanmakta zorlanır. altmış kiloluk bu uygun kilolar arkadaşlar. Bir de onu da söyleyeyim. Bu yarış şartlarında elli beş altmış kilolar her zaman uygun kilolardır. Dişi safkanları ön planda tutmuyorum bu yarışlarda. Mesafe bin iki yüz ve bir nolu safkan. Evet, bu da çıktı ki direkt bu atın rakibi on altı kalite puanıyla. altı bir, beş, on iki, on dört sırasıyla önereceğim safkanlar. Sürpriz alttaki atlar favori piyasada altı bir şeklinde çıkıyor. Uygun kilolar altmış elli beş, elli beşler dişilerde kaldı. on dört on iki kilo avantajlı ama mesafe kısa. Bakalım nasıl bir sonuç gelecek, kararı size bırakıyorum. Bir, bir tablomuz daha var. Bizim handikap analizi olarak, e, bülten olarak yayınladığım için faydasını görürsünüz umarım. Bu yarışlar içerisinde Ali Çankaya'nın start alacağı atlar.
Apranti, Aşembar, bu da Ali galiba. Start alıcı atlar. elli otuz altı, dört ve iki tasarımcı Hilden Jivise kalite puanı yüksek şanslı atlara biniyor. Bu şekilde de bir kendi süzgecinizden geçirip değerlendirme yapabilirsiniz. Burhan Bektaş, bakın elli yedi şu vatan ama yaşı çok büyük. on bir yaşında burada. Yani, e, gruplarındaki kaliteli atlara, hangi atlara bindiklerini gösteriyor. Ersin Kıllık. Evet, Ersin Kıllık. Fethullah Felhan. Gruplarda iki tane kaliteli ata biniyor. Ferit. Bu Ferit yardımcı. Bir ya da iki yarış kazanıyor biliyorsunuz. En azından bir yarış kazanıyor. Yani tek çıkacaksa bu Ferit'ten gelir aslında. Favoriyi getirmeyebilir ama plaselerde kalan atları getirir genellikle. Gruplarda kaliteli at yedi, altı, on nolu safkanlar. Bunlar kendi gruplarında iyi durumda olan atlara binmiş durumda Ferit. Bunlardan bir ya da iki tanesi yarış kazanacak. Tahminim bu yönde. O yüzden faydası olsun derim sizlere. Bu, bu verileri çıkarmamın amacı da bu. Apranti arkadaşımız Hasan, Hasan Altın. Altın da bindiği atlar bir kaliteli at. Deli, o da on bir yaşında Deli Cihan. Halil Parıldar gene. Evet. Gazivert'e biniyor, ona baktım. Bu arkadaşımız da Halil Polat'tı. İki tane kaliteli grup, grubunda kaliteli ata biniyor. Tibet ve Aldırmaz. Yani şanslı olabileceği en şanslı safkanları bence bunlar. Kazanabileceği. İsa Akyavuz, Cibekoğlu. Yani çok şanslı bakın Cibekoğlu. Teyyare, Kaysberg çok şanslı. İsa Akyavuz üç tane üç tane kazanabileceği net ata biniyor. Bir tanesi de handikap puanı sıfır maiden atı. Hasmatra. Karakeçi. Bunlar da ayağına seri tayları e, hazırlayıp getiriyor Karakeçi ekürüsü. Bu çocuğa verdiklerine göre bu at da çok şanslı bakın. Hasmatra, en azından buradan da görmüş olayım ki. E, yukarıda maiden yarıştaydı bunlar. Evet. Bu çocuk iyi atlara biniyor. İsa Akyavuz. Bugün için söyleyeyim sadece. Menderes'in bindiği N H N S, H N S üç nolu safkan grubunda kalitede kalmış. Uçuran gene şanslı bir safkan gözüküyor. Maiden atına biniyor. Mehmet Doğan'ın bindiği Mazluma kırk beş kalite puanıyla grupta iyi bir ata biniyor. Dikkat edin derim. Mehmet Emin Doğan'dı bu. kırk bir ile Tınasoğlu grubunda kalitede kalmış. Apranti. Ne ışık.
Bir üç nolu Deep Ring üzerinde kalite puanı yüksek ama yarışları iyi değil. Ona baktım. Evet. Sunkar, Necmi'nin bindiği safkanlar bir beş grubunda kalitede kalmış atların iki tanesi bir beş. Diğer atlar normal gözüküyor. Ve diğer arkadaşlar diyeyim. Bu grupta yani size bülten çalışırken faydası olacağına inandığım şekilde e, raporlama yaptım ki umarım faydasını da görürsünüz. Diyarbakır bu kadardı. E, takip ettiğiniz için de teşekkür ederim. Umarım e, istediğiniz bilgileri de almış olursunuz. Tekrar görüşene kadar şansınız açık olsun. Hoşça kalın.